Ee, yirmi altı yaşındayım. Sanatla uğraşıyorum. Kendi çapımda, kendi alanımda, burada çalışmalarımı halkıma sunmak için. Ee, bir emek, bir emeğimizin karşılığını alabilmek için uzunca uğraştık. Tabii izinler konusunda gene sorun yaşadık. Kendi memleketimizde, kendi alanımızı, kendi sanatımızı yaymaktan ve halkımıza bunu sunmaktan zorluk çekiyoruz. Bir sergi alabilmek için bir ay uğraştık. Bir ay bir izin için uğraşılır mı? Ee, bu zorluğu ben dile getirmek istiyorum. Çünkü bu bizi biraz zordu. Ee, doğrusu halkımın, ke-, ke-, kendimin bu gibi e, sergileri açmakta zorluk yaşamamaları için e, işte bunun için bir şeylerin yapılması lazım. Çok da zorlaştırılmamalı. Bir insan, bir sanatçı, bir halkına e, güzel bir şeyler katmak için e, bu kadar zorlu süreçten geçmemesi lazım. Babamın, e, babamın da yeteneği vardı. Hem resmi hem de biraz marangozluğa. Onun daha çok hani kendi açı çapında ahşap oymacılığı iyiydi. İşte ben de hani onun yanında da çalışarak bir de kendi yeteneğimin, yeteneğimi de küçük yaşta fark ederek bunu geliştirmeye çalıştım. Tabii bir e, bunun e, hani bir üniversite, bir resim öğretmenliği veya bunun gibi farklı alanlarda bir uzman olabilmek için değil, kendi sanatımı sevdiğim için bunu devam ettirmek istedim. Tabii e, bunca resmi e, çok kısa sürede yaptık. Bir ay içerisinde yaptık bu çalışmaları ve e, nedense izinlerden sonra sanattan biraz soğudum. Çünkü sanat bu kadar güzelken ve bu e, coğrafyada böyle bir şey tanıtmak, tanıtmanın zorluğu beni etkilediğinden sanattan biraz soğudum ve hani bu benim ilk ve son sergim olacakmış gibi hissediyorum. Bugün ruhum beni her yere götürdüğü için taşların çoğunu dere kenarından, farklı bölgelerden de getirdiğim oldu. Sadece Hakkari'ye ait taşlar yok burada. Türkiye'nin birçok şehrine ait taşlar da var. Bunu da belirtmek isterim. Yani bunun da bir anlamı var benim için. Bunun dışında hani bir tuval çok pahalı değil ama hani bir sürü tuval alabilmek bizim için pahalı olur. O yüzden demin dedim ya işte çalışmalar, çalışmaların çoğu bize ait değil. Yani bize ait olan çalışmalar da var. Bu materyali, bu malzemeyi e, biz hani çok fazla masraf yapmadan çok fazla eser üretmek için e, çalıştık ya. O işte bunun için biz Olabildiğince masraf yapmadan ama çok fazla eser de bırakarak bu işe girdik. Çok fazla maliyeti olmayan e, malzemeler bunlar. Normalde eğer tuval alabilseydik, alabilme imkanımız var ama eğer alabilseydik çok fazla e, pahalıya patlardı bizim için. Biz de buna hiç girmedik. Kendi çalışmalarımızı, kendi coğrafyamızda, kendi e, çapımızda üretmeye çalıştık. E, yaprakları çok severim. Bu benim e, çok sevdiğim çalışmalar.